Ne oldu anne? Neden öyle bakıyorsun?
Senin ne kadar güzel olduğuna bakıyorum. Bu güzelliğin sırrı ne? Biliyor musun? Benim oğlum. Oğlumun sevgisi yüzünü pırıl pırıl parlatıyor. Nasıl geçti anlamadım. Evleneli tam 6 ay olmuş bile. Kızım, sana bir hediyem var. Umarım beğenirsin.
Anne, buna hiç gerek yoktu.
<laughs> Tatlım, senin mücevherden çok hoşlanmadığını biliyorum. Benim gelinim çok sade bir kadın. Hı?
Anne, bu harika bir şey.
Hı? Öyle. Sana çok yakışacak. Bundan eminim.
Anne, çok acıdı.
Ah, özür dilerim. Ah, o kadar güzelsin ki. Gelinime kimsenin nazarı değmesin.
Anne, ne oldu anne? Neden ağlıyorsun? Anne, ne oldu söylesene.
Shivanya, sana bir sır vereceğim. Dur bir dakika. Büyük, büyük bir sırrım var. Abim yaşıyor. Dün onu gördüm ben. Evet, yaşıyor ama ben onun
Ama sen onun öldüğünü söylemiştin anne.
öyle sanıyordum. Ama yanılmış. O hayatta. Onu dün gördüm.
Yaşadığı için mutlu oldum. Ama bir konuda çok üzgünüm kızım. Abim katilin kim olduğunu biliyor. 5. katil. Kendini kurtarmak için beni 5. katil olmakla suçluyor. Yılanın anne ve babasını öldürmek. Shivanya, yılan bile benim 5. katil olduğumu düşünüyor. Yılanın teker teker ailemizdeki herkesi öldürdüğünü biliyorsun kızım. Ama yılan şu anda abim için büyük bir tehlike. Öyle Shivanya. Çünkü 5. katil benim abim. Benim abim Sangramsın. Evet Shivanya, ben bu sırrı uzun süredir saklıyordum. Ama bugün ilk defa seninle paylaşmak istiyorum. O iki yılanı Anki ile abim öldürdü. Onları vahşice öldürdü. Sadece yılan kristaline sahip olmak için. Onların suçunun cezasını da ben ve ailem çekiyoruz. Yılan kimseyi affetmeyecek. O kimseyi yaşatmayacak. Ne Anki'yi, ne abimi, ne de mutlu ailemi. O yılanın intikam alacağı korkusuyla yaşıyorum. Ailemi o yılanın öfkesinden korumak istiyorum kızım. Ama onları korumak için ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam çok karışık. Shivanya, Shivanya lütfen. Lütfen bana ailemi o yılandan nasıl koruyacağımı söyle kızım.
Anne, sen çok saf ve masum birisin.
Gelin, sen bir yılansın ama ben de senden az değilim. Seni nasıl kandıracağımı, başına ne dertler açacağımı bekle ve gör. Az kaldı, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.